Bir yerde oturalım dediğin yer burası mıydı? Bu bank mıydı? Hadi ne söyleyeceksen söyle oğlum. İşim gücüm var benim.
Baba, ben seni, sen beni, sen bizi yıllarca yemedin yedirdin, içmedin içirdin. Hani mesela derdin ya bana, oğlum gerekirse ceketimi satar, yine okuturum seni derdin.
O zaman öyleydi. Şimdi en kral ceketini satsan okulun servisini bile ödeyemezsin.
Doğru, doğru. Ama demek istediğim yani sen bir baba olarak elinden gelenin en iyisini yaptın. Ben senin hakkını ödeyemem baba. Tamam, biraz serttin ama
Ha? Oho, ben mi serttim? Ulan ite bak, yattığı yere bak be.
yani demek istediğim hani bizi, beni sevdiğini bilirdim. Ama bizi sevdiğini göstermezdin baba.
Sen şımarmayasın diye it sıpası. Erkek dediğin şımarık olmaz. Biz babamızdan böyle gördük.
Doğru, sen de haklısın. Baba, sen benim çocukluk kahramanımdın. Babam her şeyi bilir diye düşünürdüm. Babam en güzel resmi babam çizer. En iyi topu babam oynar. Babam her şeyden anlar diye düşünürdüm. Sonra ne olduysa öyle ortaokul yıllarında filan. Babam da hiçbir şeyden anlamıyor diye düşünmeye başladım. Hani sen hep derdin ya, oğlum baba olunca anlarsın diye. Yine haklı çıktım baba. Baba olunca anladım.
Hani ne anladın? Hiçbir şey anlamamışsın oğlum.
Baba olunca şunu anladım baba. Hani babalar evlatları için çalışıyor, çabalıyor. Aileleri için çırpınıyor. Karşılığında ne bekliyor? Babalar da takdir görmek istiyor.
E ne yapayım şimdi? Ne istiyorsun? Aferin mi diyeyim? En iyi baba sen mi oldun diyeyim? Ne diyeyim oğlum?
Sen bir şey deme baba. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Yani yıllardır söyleyeceğim de. Niyeyse işte erkek adam söyleyemiyor, sevdiğini de söyleyemiyor. Baba, ben seni Ben seni baba, baba ben seni seviyorum. Ben seni çok seviyorum baba.
Ben senin babanın şarap çanağına tüküreyim emi? İt sıpası. Ben de sana bir şey söyleyeyim mi? Ama sakın, sakın ha şımarma.
Tamam söz.
Ben de seni seviyorum oğlum. Bu saatten sonra artık şımarmasın değil mi? Şu saçlar ağardı gitti. Ben seni hiç ama hiç uyanıkken sevemedim. Seni bir seveyim dünya gözüyle.